Nasıl tanıştınız?
Önce İstanbul'da tanıştık. Sonra uzun süre internette devam etti arkadaşlığımız. Nasip oldu, evlendik yani.
Altı ay evvel evlendik. Hamdolsun çok mutluyuz. İstanbul'da tanıştık. Allah herkes mutlu etsin, etsin bizim gibi.
Peki kaç yıldır tanışıyorsunuz?
Altı yıl tanışıyoruz. Ondan sonra karar verdik evlenmek için. Evlendik. Mutluyuz. <laughs>
Neden bu kadar beklediniz?
E, kader burası oldu. <laughs> Allah ne zaman kader verdi o zaman.
Peki mutlu musunuz?
Evet, çok mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Evet.
Hamdolsun. Teşekkür ediyoruz. Hamdolsun. Çok mutluyuz.
Abla sen Romanya'da mı yaşıyordun?
İspanya yaşıyorum.
Orada yaşıyordunuz. Aşık olduğunuz için mi geldiniz?
Doğmuşum, İspanya yaşıyorum.
Evet, evlilik.
Evet.
Siz aşık olduğunuz için mi buraya geldiniz?
Herhalde, herhalde.
Ülke değiştirmişsiniz.
Herhalde. <laughs> Babam Türk, Edirneli. Annem Selanik. Evet. <laughs> Göçmenim.
Göçmensiniz.
Evet, evet.
Peki mutlu bir evliliğin sırrı ne sizce?
Saygı, anlayış. Karşılıklı birbirine saygı, anlayış.
Sizce peki?
Her şey olsun. Mutluluk için. Her şey olsun. Sabır olsun. Yalan olmasın. Dürüst olsun. Allah korku olsun.
Aşkınızın peşinden gidin der misiniz?
Hayır, aşkım burası, kocam burası. <laughs>
Öyledir. Evlenecekleri tavsiye ediyor.
Yeni evleneceklere tavsiye verir misiniz aşkınızın peşinden gidin diye?
Yeni evlenecekler.
Ben aşkın peşimde geldim zaten. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Başkası olamaz. <laughs> Hayat kısa olacak.
İsminiz nedir?
Leyla.
Leyla. Sizin?
Basri Ateş.